Selamünaleyküm. Adım Serhat, soyadım Çelik. Muşluyum. Bursa'da ikamet ediyorum. Yaklaşık bir on sekiz senelik uyuşturucu bağımlılığım var. Bunun ilk başlangıcında esrarla başladım. Esrarın peşine büyük konuşmalarımın üzerine hani kimse gelip bana şeker yutturamaz, arkadaşlarım şeker yutuyordu. Ben yutmuyordum. Ben sadece esrar içiyordum. O zamanlarda işte onlardan kendimi üstün gördüm. Ya işte kralı gelsin bana şeker yutturamaz derken aradan iki hafta geçmedi. Çok ağır bir şekilde şeker bağımlısı, şeker, esrar birleşiminde bir hayatım olmaya başladı. Bununla birlikte fiziksel, ruhsal her türlü sıkıntılarım olmaya başladı. Metamfetamin denen illetle tanıştım. O illet yaklaşık bir on senemi aldı benim benden. O on sene zar- süre zarfı içerisinde hiç yaşamadığım olaylar, normalde ne kadar uyuşturucu içsem de, ne kadar sıkıntılara düşsem de hep evime giderdim. Ailemle aram iyiydi. Ama ne zaman ki metamfetaminle tanıştım, işlerim, hayatım, yaşantım, kaderim, fiziğim, ruhsal hayatım, her şeyim tepe taklak oldu. Dost gördüklerim düşman, düşman gördüklerim herkes bana dost oldu. Yani denize düştük, yılana sarıldık. Yılan da bizi çok kötü yerlerden ısırmaya başladı. Bundan mütevellit ailemi suçladım hep. Kendimde bir eksiklik görmedim. Hep ben varım, ben hepsinden iyiyim, ben daha iyiyim, üstünüm derken derken Allah bizi öyle bir yere getirdi ki tepe taklak oldum. Hayatımda ne bir lezzet alabildim ne de bir şey. Bunun sonucunda ne tövbe etmek, ne namaz kılmak, ne Allah'ın buyruklarına boyun bükmek. Daha çok haşa huzurdan insanlar Allah-u Teala bir kader, kader çizgisinde yaşa-, yaşatmış olmalarına rağmen biz, daha doğrusu ben öyle diyeyim, onları bir kalıba sokmaya çalışıyordum. Bu da bizim, benim ailemle, akrabamla, arkadaş çevremle, mahalledeki insanlarımla, komşularımla, bütün herkesle aramı açmaya sebebiyet oldu. Bunun sonucunda şehir değişikliklerine gittim. Her uyuşturucudan kurtulmak için, aileme zarar vermemek için, akrabalarıma, arkadaşlarıma, eşime, dostuma zarar vermemek için çok şehirler değiştirdim. Bu gittiğim şehirlerde de bir türlü düzelemedim. Esrardan kaçarken şeker, şekerden kaçarken İzmir'e taşındım. İzmir'de dokuz ay kaldım. Orada demir yollarında hatta şeflik bile verilmesine rağmen alkolle tanıştım. Orada hayatta alkol içmem dediğim noktaya gelmiştim. Alkolle tanıştım. Bir altı ay boyunca haftada dört kilo rakı, onun üzerine her akşam yedi sekiz tane kırmızı tuborglar. Bunları içmeye başladım. Bunların da sonucunda Allah bana orada bir ders verdi. Arkadaş dedim, bir insanla kavga ettik. Öyle bir duruma geldik ki yani yine Allah'a şükürler olsun ki o noktada bile olabilir dedim. Allah bununla birlikte bize bir ders vermek istiyor. Oradan da döndüm. Bursa'ya geri geldim. Yalova'ya gittim. Yalova'da altı ay yaşadım. O altı ay sonucunda ilk bir ay, bir buçuk ay hariç yine uyuşturucuyla oradaki çocukluk arkadaşlarımla denk geldim. Orada da yine uyuşturucuya başladım. Orada da tutunamadım. Geri geldim bir daha Bursa'ya. Bursa'dan kaçtım başka şehirlere. Hayatım hep kaçmakla geçti böyle.
Kalıp savaşmaktansa, mücadele etmektense hep kaçmayı denedim ve bu da benim kendimi tanımamı, kendimdeki iç savaşımı bırakıp hep dışarıdaki insanlarla muhatap olup insanların açıklarını aramayı, insanların gediklerini bulup o noktalarından kendilerini ısırıp onlara zarar verme noktasına getirmişti. Hatta bundan yaklaşık on sene evvelinden ben Kur'an'la tanışmıştım. Allah şeref, o şerefi bize nail etti. Biz Kur'an'la tanışmamıza rağmen, Kur'an'daki hükümleri bilmemize rağmen kendimizi bir alt zanneder noktaya getirdi bizi bu şeyler. Haşa huzurdan hiç olmadık, yani yapmam dedim, yine bir noktaya geldim. Allah'ın ayetlerini inkar edip Allah'ın ayetlerini insanlara anlatırken o ayetleri anlattığım ayetlerin tam tersinde yaşama biçimine bürünmüştüm. Çok şükür şimdi Allah bize bir ya senelerce ettiğimiz tövbe, tövbelerin sonucunda çok mükemmel bir kapı açtı. Yani ben burayı nasuh tövbesinin gerçek manada vuku bulacağı, gerçek manada insan olabileceğimiz bir yer olarak benimsedim geldiğim günden beri. Ki bugüne kadar hiçbir tedavi tedavi sürecini kabul etmedim ilaçlı olduğu için. Ve kardeşim burayı bulmama da kardeşim vesile olduydu. Allah ondan da razı olsun inşallah. Benden çok benim için mücadele veren bir insan oldu. Yani tertemiz ortamlar varken, tertemiz yaşantı yerleri varken biz köprü altlarında, tarlalarda, karda, kışta, çamurda, pislikte o Allah'ın bize beden, emanet olarak verdiği bedeni zayi ettiğimiz yollarda hep uyuşturucu peşinde, hep hazlarımızın peşinde, hep nefsani arzularımızın peşinde giderek oldu. Bu da bizi insanlığımızdan etti. Kendimizi insan zannediyorduk ama bilakis insanlığın zerresiyle hiç alakamız yokmuş bizim. Buraya geldikten sonra bunları anladım. Gerçekten burada yani Pusula ailesinin bir parçası olmaktan gurur duyuyorum, şeref duyuyorum bu noktada. Ve buraya geldiğim için kendimi çok nasipli hissediyorum. Allah'ın bize verdiği bir lütuf kapısı olarak görüyorum burayı. Allah cümlemize nasip eylesin inşallah. Ben buraya geldikten sonra burada sadece bunu anladım. Gerçekten insan olmanın çok farklı yolları da varmış. Bunlardan bir tanesi tedaviyle Pusula ailesinin içine girip burada bu eğitimlerden, bu akademik bilgileri alıp dosdoğru bir şekilde toplumumuzun içine karışmaya sebep olacaktır diye düşünüyorum inşallah. Ki buraya ilk geldiğim zamanlar kuruntularım vardı, dürtülerim vardı. İnsanlara karşı böyle çok farklı bir gözle bakmalarım vardı. Hocalarım olsun, Abdülsamet hocamız olsun, onların desteğiyle, onların bize verdiği bilgilerle, bize davranışlarıyla, bizim gönlümüze hitap eden kelimeleriyle, dokunuşlarıyla Allah'a şükürler olsun ki bu noktalara geldik. Şimdiki halime geldiğimde ömrü hayatımda hiç takmadığım cübbem var başımda, şey sarığım var başımda. Şimdi bunu taktıktan sonra hayatım burada komple baştan bir yeni şekillenmeye başladı. Normalde annemle, babamla, kardeşlerimle düşman gibiydim. Şimdi baktığımda önceden babamla konuşuyordum üç kelime. Baba nasılsın? İyi. Baba bile kelimesini dahi kullanamıyordum. Aga ne yapıyorsun? Kardeş yani baba değil de arkadaş gibi sanki Ben onun babasıyım, o benim evladımmış gibi durumlara gelmiştim. Şimdi babamla görüştüğümde babam telefonu anneme vermemek için bir mücadele. Annem bir taraftan telefonu istiyor, babam bir taraftan telefonu istiyor. Ne annem babama telefonu veriyor, ne babam anneme telefonu veriyor. Böyle mükemmel bir seviyede hayat yaşamaya başladım. Şükürler olsun Allah'a. Yani ben bundan çok mutluyum. Yani yine diyorum, her namazımda, ibadetlerimde geride kalan hayatımın tam tersinde bir hayat yaşamaya başladım burada. Bu da bana şeref kazandırdı. Allah'ı tanıdım. Unuttuğum Allah'ı, ayetlerini inkar ettiğim, Allah'ın inkar ettiğim ayetleri, kendi hata ve kusurlarımı görmeyi, burada aldığım eğitimlerde kendimle kendimi tanımayı, kendimle savaşabilmeyi, içimdeki o duygularla onları nasıl yenebileceğimi, onları nasıl dönüştürebileceğimi öğretti hocalarımız bize. Ve bundan şeref duyuyorum, gurur duyuyorum. Allah böyle kurumların, kuruluşların, böyle insanların çoğalmasını sebebiyet versin inşallah. Mutluyum, gururluyum, şerefliyim. Eski şerefime, eski insanlığıma, beni bana geri kazandırdıkları için Pusula ailesine daima duacıyım. Allah hepsinden razı olsun inşallah.